Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu diriliş nedir? Uyanış yolunda içimizdeki kaşif tarafımızın farkındalıklarını nasıl keşfederiz? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle diriliş ve doğuş birbirinden ayrıdır. Diriliş, doğduğunda beraberinde getirdiğin, sana ait olmayanları bıraktığın bir yol ayrımıdır. Doğum yeni bir başlangıç olsa da dirilmenin bir öncesi vardır. Doğarken unutmuş bir şekilde doğarız. Önceki geldiğimiz yeri ya da yaşam amacımızla ilgili hiçbir şeyi hatırlamayız. Buna reenkarnasyon inanıyorsanız, inanmıyorsanız enkarnasyon. Çünkü hatırlayalım, eğer bir yerde doğuyorsak bir yerde ölüp de geliyoruz demektir. Burada da ölüp başka bir yere gideceğimiz gibi. Yaşam amacımızla ilgili bir şey hatırlamıyor olabiliriz. Ama yaşarken bize ait olmayan duygu ve düşüncelere, onlara gerçekmiş gibi tutunmamalıyız. Çünkü hatırlamadığımızda duygu da yok, düşünce de yok. Kendimize sahip olduklarımızla özdeşleştiririz. Ama doğduğumuzda biz bir varoluşta özdeş gelmiyoruz. Dirilişte ben olarak tanımladığım eski alışkanlıklarımı gölge benliklerimden sıyrılarak yeniden doğuyorum. Yani doğumun üstüne biriktirdiklerimi bırakıp yeniden doğum. Gözlerimiz bu dünyaya kapalı olduğunda, yani madde alemden gelen uyaranlara tepki vermeyi bıraktığımızda, içselleştiğimizden aldığımız bilgi ile bu dünyada yol alıyoruz. Ve içsel dünyamız yaşanmışlıklarımızdan oluşan alışkanlıklarımızın toplamı olduğunu biliyorum. Bunu bildiğimde uyanış benim için çok daha farklı dönüşmeye başlayacak. Ve öğrenci hazırsa öğretmenini her zaman bulacak. Sadece gittiğiniz yolda anlam ve farkındalığı görmeniz lazım dirilmeniz için. Yaşanmışlıklarınızdan aldığınız deneyimleriniz sizden değil, kendi iç dünyanızın yansımalarından söz eder. O nedenle ne yaşadığımız değil, nasıl deneyimlediğimiz çok önemli. Nasıl deneyimlediğimizi de ancak içimize dönük bir tavırla belirleyebiliriz. Düşünceleri, duyguları yoğun yaşarsak Duyguda ve düşüncede kalabiliriz. Ama bunların bir araç olduğunu fark edersem ve dikkatimi kendi deneyimim üzerinde olduğunu, deneyimin de kendi anlamını bulduğunu kabul edersem deneyim de dönüşmeye başlar. Çünkü zihnimizin dili düşünce, bedenimizin dili duygu, ruhumuzun dili deneyim. Deneyimin de anlamını bulmamız lazım. Bu yüzden deneyimden kaçmamak esastır. Deneyimlerimize kapılmak yerine deneyimlerimizi izleyip anlamlandırmak önemlidir. Aksi halde kendi dünyamızda boğulmaya başlarız ve çıkış noktası bulmak güç gelebilir. Anlamını yitirebilir. Deneyimler doğru şekilde değerlendirdiğinde bizi ileri taşıyacak basamaklar, bizim gelişimimize, kapasitemize ve bunu arttırmaya yönelik gerçek kimliğimizi ortaya çıkartmamıza yardımcı olacak. Yaşadığımız çalkantılarından koruyacak içsel hareketliliğe ihtiyacımız var. Ve içsel hareketliliğe de kapılmadan sakin bir biçimde iç dünyamı gözlemleyerek her deneyimin bizi hangi yönden eğittiğini ve bu eğitimin üzerine odaklanmam gerekiyor. Çünkü deneyim bizi eğitir. Hayat bizi eğitir, yaşanmışlık bizi eğitir. Her tepki vermediğimiz duygu ya da düşünce deneyime evriliyor. Bu da bizim farkındalığımızı arttırır diriliş yolunda. Kendini farklı yönlerden tanıyabilmek için içsel dünyamı keşfedip dış dünyanın deneyimlerine açılmak zorundayım dirilişimde. Her umutsuzluğa dönüştüğümde kendimle kurduğum bağ en masum tarafım, bunu keşfetmem lazım. Bazen hayatımıza tatmin duygusunu yaşamak ve karşımıza çıkan zorlukları, yoklukları, acıları güçlü bir şekilde takılmadan yola devam etmemizi sağlayan etkenleri bulmamız lazım. Ve bunları da böyle etkenlerin varlığını hatırlayarak bulabiliriz. Bizler içimizdeki masum tarafımız ve bu masum tarafının ilerlemeyi öğrendikçe bilge tarafımızla karşılaşacağını, içindeki bilgeliği unuttuğunu ve bu masumiyetle bilgeliğin birleştiğini ve bu zamanda huzurun kendiliğinden geleceğini algılamamız lazım dirilişte. Çünkü bilgelik her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu kabul etme ve bundan kalben razı olma durumudur.
Bizler özgürlüğümüzü keşfettikçe tüm tanımların ötesinde biçimsiz, tanımsız, sadece tanık olan, izleyen olduğumuzu fark ettiğimizde birlik bilinci içinde herkesle kendi diliyle konuşmaya başlarız. Bu çok önemli. Herkesle kendi diliyle konuşursak herkes ve her şeyleşiriz. Her şeyleştikten sonra da hiçliğe doğru gideriz. Enel hak, insanı kamil boyutuna gideriz. Her umutsuzluğa düştüğümüzde hatırlamalıyız. Kalbimize giden yolu bulmak için etrafımızdaki sessizliğin sesini dinlemeliyiz. Hayat, evren, yaratılış, yaradan bizimle konuşur. Yalnız değiliz, hiç kimse de yalnız olmadı bu yolda. Duygunun olmadığı, kimlik, kişilik ve kendiliğin olmadığı, her şeyde bir olduğun yerdir sessizliğin sesi diriliş yolunda. Sessizliğin sesini dinleyebildiğimizde zihnimiz artık kalbimizin içinde dinleniyordur. Çünkü kalp konuşmaz, sadece olur. Olma halidir kalp. Ve zihnimizin yorgunluğunu kalbimizdeki olma haliyle dinlendiririz. Gittiğimiz yolda bazen yolu kaybetsek de yola olan inanç ve adanmışlık yolu bize görünür hale getirir. Kişi yolda önüne çıkan engellerle yüzleşerek tam bir adanmışlıkla yoluna devam ettiğinde olayların içinden güçlenerek çıkar ve kaostan düzeni doğururuz hayatımızda. Diriliriz, öldüğümüz yerden kalkarız. Kanalda bunun için ölmeden önce ölüm nedir seslendirmesini dinlerseniz daha aydınlatıcı anlatacaktır. Bir başkasının ya da nesnenin varlığı olmadan kendimizi tanımlayabilir miyiz? Ben doktorum, ben mühendisim, ben çöpçüyüm, ben güzelim, ben çirkinim, ben iyiyim. İşte zorlukları aşmak için kendimize bu dünyadaki varoluşa haykırışlarımızı söylemeli, içimizi dökmeliyiz. İçimizdeki kaşif tarafımızla, güvenle kendimizi akışa bırakarak deneyimlere kendimizi açmalı, deneyimlere takılmadan yola devam etmeliyiz. Varoluşun sırrı eylem üzerinde kuruludur. Evrenin eylem içerisindeki oluşu, yaratılışı, devamlı dönüşümü ve bu dönüşümün olması bunların sürekliliği içindir.
Sadece zihin saflığında başka bir sonuç beklemeden yapılan eylemler satviktir. Bir sonuç bekleyerek yapılan eylem harekettir, rajastır. İçinde saflık bulundurmayan, inançsızca yapılan eylemler karanlıktır. Eylemler sonuçlarına tutunmadan, bağlanmadan yapılmalı. Sadece yüklediğiniz anlam iyi, kötü, doğru, yanlış, yanılgının sonucudur. Varoluş eylem üzerine kurulu. Ve bu eylem üzerine kurulduğu için de eylemi bırakmak doğru değil. Dağa çıkıp münzevi bir hayat yaşamayacağız. Bu hayatın keyfini, güzelliğine varacağız. Ama erdemlerimizden bir şey kaybetmeden yaptığımızda dirilişimizi gerçekleştiririz. Hep hatırlamalıyız. Olan her şey başka bir şey için vesiledir. Eylemi gerçekleştirdiğinde, eylemlerin sonucuna tutunmayı bıraktığında ve tarafsız yaşadığımızda eylemlerimizi terk etmememiz gerektiğini hatırlarız. Sadece eylemlerin sonuçlarını bırakın, nedenlerini bırakın. Artık eylem olmuştur. Çünkü nedenselliğin farkındalığı ışığında tüm varoluş algılanmazsa amaçsız bir seyahat olur dünyaya gelmemiz. Bir avareliğe dönüşür. Bir uyanışımız gerçekleştiğinde evet avare olacağız ama uyanış gerçekleşmeden değil. O yüzden bilen söylemez, söyleyen bilmez. Köklerimizi dünyaya güvenle salmalıyız. Bolluğu, bereketi, aşkı, güzelliği, iyiliği görmeliyiz varoluşumuzda. Evrenin her zerrenin kendi merkezi etrafında hareket etmesi gibi bizler de kendi evrenimizde, kendi merkezimizde kalarak bunu bulabiliriz. Keşfetme arzusuyla, daha iyisine ulaşmak için kaşiflik yaparak. Aslında istediğimiz tek şey kendimizi bulmak, içimizi bulmak. Her ruh bizzat temas ettiği şeydir ve temas ettiği şeye dönüşür. Bunu algılamamız gerekiyor. Biz ruhumuz ile temas ettiğimizde yolculuğumuz başlar. Dışsal olarak bizim güç önemli desek de, zevk güzel desek de, hak olan hak olmayan desek de her eylemde arzularımız bizi yönetir. Ve biz bunların sonucunda kendi illüzyonunun içerisinde kalırız.
Hayatımızdaki her şey, biz, varoluş, kainat, neye temas ediyorsak ona dönüşüyoruz. Temas ettiğiniz şeylere bakın. Arzularınız mı, güçleriniz mi, sevecenliğiniz mi, güzelliğiniz mi? İllüzyonunuzu bulmak istiyorsanız isteklerinize bakın. İllüzyondan çıkmak için ruhunuzla temas ettiğiniz ve alışkanlıklarınızı değiştirmek zorunda olduğunuzu hatırlayın. Düşünsel, duygusal, bedensel arınma gerçekleşmek zorunda. Ben ne yersem oyum, ne düşünürsem oyum. Bunu bilmemiz lazım. Gerçeklere değil, gerçek dediğimiz algı bizim bakış açımız. Kendimize ne kadar iyi olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Yanılsamalara verdiğimiz tepkilerimiz gölge benliklerimizin beslediğini hatırlayalım. İsyankar olduğumuzda yaşadıklarımız, hissettiklerimizin ne kadar önemli olduğunu düşünürüz. Hayır değil. Sadece onlara yüklediğimiz anlamdan dolayı isyankar oluyoruz. Anlam yüklemeyi bıraktığınızda her şey olunduğu gibi ortaya çıkar. İsyan ettiğinizde gerçekliği yaşadığınızı hissettiğinizi anlarsınız. Sadece beklentiniz olmadığı için küçük bir çocuk gibi ağladığınızı gördüğünüzde isyan edecek bir şeyin kalmadığını görürsünüz. Kendinize dayattıklarınız sizin isyanınız. Yıktığınız ve hayır bu olmadı dediğinizde beklentileriniz. Olana verdiğimiz tepkilerimiz bizi etki eden gerçekliği oluşturur. Ve vermediğimiz tepkiler olana etki edebilir ve onu değiştirebiliriz. Olgunlaştığımızda yaşananların tümüne geri dönüp baktığımızda en büyük isyanımız kendi kendimize ve varoluşumuza karşı olduğumuzu anlarız. Bazen söyleriz başkasının bana yaptığını değil de benim kendime yaptığım çok ağır. Masum bir çocuk gibi bu dünyaya geldikten sonra şu anda olduğunuz kişi ne oldu da ne yaşadı da böyle oldu ona bakın. Doğduğunuzda da güzeldiniz, şimdi de güzelsiniz. Doğduğunuzda özeldiniz, şimdi de özelsiniz. Dirilmek bunları anlamak demek. Coşkun halinizi, kendinizi yeryüzünde bir oraya bir oraya savrularak değil, içtenliğinizle algılamanız gerekiyor. Kendinizi keşfetmek için çıktığınız uyanış yolculuğunuzda yaşananlar arasındaki sebepleri, bağlantıları ve döngülerin arasında kalmanızın sebebi yüklediğiniz anlamlar.
Derin anlamlar yerine yüklediğiniz anlamları görüyorsunuz. Ama bizim uyanış yolculuğumuzda daha farklı anlamlar var. Varoluşun mükemmelliğini fark etmek var. Ruhsal uyanış yolculuğumuz hiç ummadığınız bir yerde bir zamanda başlar. Öldüm der durursunuz ama ölmezsiniz. Ölmeden önce ölümü deneyimlersiniz. Öldükten sonra ölmemek için. Bize verilen hediyeyi her zaman anlamanız dileğiyle, her zaman diriliş de içimizde, ölüm de içimizde, devam etme de içimizde. Kendinizi bir şeyle tamamlamayın ya da tanımlamayın. Ne tamamlanacak ne de tanımlanacak bir şeysiniz. Siz varoluşun, aşkın ve yaratılışın vücut bulmuş halisiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek iyi ki varsınız.